Deniz solucanı arıyoruz. Kum solucanı da diyorlar. Şöyle dalganın vurduğu yerlere eşeleyince çıkıyor. Abi.
Şu kapalı midyelerin kuma karışık olduğu yerde daha iyi çıkıyor. Aa bak.
Arkadaşlar çaparıyı böldüm beşli. Tüylerini bile almadım. Şu şekilde toprak solucanı takıyorum. Şöyle göstereyim. Dipte kurşun. Böyle atıyorum ileri doğru. Mavi oltada da kum solucanı var. İkisini de deniyorum. İkisine de güzel balık vuruyor. Bakalım bugün alabileceğiz mi? Hadi rastgele bize.
Oo, bunları iyi.
Hop, iki tane. Buna ne takmıştın abi?
Kum kurdu, kum solucanı. Takım ne kadar ince olursa o kadar iyi.
Pek görünmüyor. İki tane şöyle göstereyim. Çok güzel.